Ay bugün ne kadar güzel bir gün. Dışarıya çıkmışım iyi ki ya. Mis gibi bir gün. Oh yeah dostum. Efsane bir gün. Mis gibi ağaçlar var. Oh mis mis. Efsanevi be. Yürümek için efsanevi bir gündü. Ve toprak soso bit yolda yürüyordu. Ve bir top gördü. O top ne lan acaba? Oğlum bu kimin topu lan? Bu kimin topu? Etrafa bakayım. Oğlum tövbe estağfurullah ya. Paranormal bir şeyler olmasın lan. Sana. Oğlum en sevdiğim renkte lan bu topta. Bir dakika lan. Bizim binada. O zaman nasıl oluyor lan bu? Paranormal Bahçe Part 1 başlasın. Evet arkadaşlar, bugün bir tane dizi başlatmayı düşünüyorum. Herkes dizi başlatıyor YouTube'da. Ben de başlatıyorum bu diziyi. Dizimizin ismi Korkulu Bahçe olacak. Hadi başlayalım. Ve başlasın. Evet, bu topu alayım lan bari, ne yapayım oğlum. Güzelmiş bu top da. Hey, güzelmiş. Efsanevi bir top bu ya. Dı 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 dır. On my fellas. Ne kadar güzel. Lan ne oluyor lan? Aa! Ne oluyor lan? Lan ne oldu lan? Lan bunu bana top mu yaptı şimdi?
Sen beni öldüremezsin. Sen benimle oynayamazsın. Bunu yapmayacaktın. Ha ha ha.
Lan benden daha güçlü olamazsın lan hıyar herif. Gel lan buraya. Gel lan buraya. Lan ne oluyor lan? Ne yapıyor lan? Oh, oh, oh boynumu sıkma lan. Abi boynum. Ah, ah. Hıyar to. Geber lan. Sen çok kötü bir topsun. Seni hiç sevmiyorum. Lan bu nasıl bir top? Azıcık şişirmişsiniz. Sonra kalmış böyle gerizekalı top. Bugün efsanevi bir gündü ama yapamıyorum yani, ne yapayım. Çok güzel çiçekli bir gün. Bu topu bulmaz olaydım. Kim attı? Hangi şerefsiz attı bu topu oraya? Hiç sevmedim. Topa dokunursam ne olur lan acaba? Hiç dokunmadım. Ah, lan, ah, ah, elimi bıraksana lan. Lan elim yapıştı lan. Ah, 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 lan lan oğlum lan. Ah, ah, ah.
Oh lan. Oğlum ne oluyor lan? Oğlum bu parmaklıklar neyin nesi? Oğlum arkamı dönmeliyim. Top. Lan bunun burada ne işi var?
Beni öldürmeyeceksin. Bana dokunmayacaksın demedin mi? Aptal.
Bak top oğlum ben. Bak oğlum sen çok fazla olmaya başladın. Minnacık bir topsun. Gebertirim lan seni. Azıcık şiş. Beyinsiz. Hıyarsız. Bir de bana dokunma diyor lan. Hıyar hıyar. Seni Ronaldo'ya çeviririm lan. Ronaldo yaparım var. Allah lan. Lan ne oluyor lan, ayağım kayıyor. Tövbe estağfurullah. Bip. Sen benim petimsin, tamam mı? Ay köpek. Ay köpek. Ay top. Hıyar. Hıyar lan bu. Oğlum bu güneşte niye bu kadar fazla vuruyor lan? Etraf gözükmüyor yani. Oğlum etraf niye bembeyaz gözüküyor? Gölgem var burada. O. Merhaba. Dur lan, ben niye... Benim elimde niye tablet var oğlum? Ben kendi gözümden görüyorum oysa ki. Neyse ya. Bip. Abuzittin kıllı bacak. Abuzittin kıllı bacak. Hıyar top. Seni bilmiyordum. Oğlum bu ağaç ne lan? Tövbe estağfurullah ya. Hıyar top, seni hiç sevmiyorum. Hıyar. Al. Al şunu. Bak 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 bak. Merhaba lan. İyi misin oğlum? Adam olacaksın lan, tamam mı? Adam olmazsan seni var ya. Seni lan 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 ayağımı bırak tamam lan. Özür dilerim lan. Lan lan. Aa, içine çekiyor lan beni galiba. Aa! Ah ah, bacaklarım yok lan. Lan nasıl lan? Ulan hıyar şey. Ulan. Bacaklarım nerede? Bacaklarımı sen miydin lan hıyarto? Bacaklarımı geri ver.
Bacaklarını geri vereceğim. Ama beni öp.
Seni öpmeyeceğim lan hıyarto. Seni öpersem seni öpe şerefsiz. Ya da öpeyim hadi ya. Hadi. Aşkım benim hadi. Lan lan. Lan ne oluyor lan? Euzubillahimineşşeytanirracim. Ne oluyor lan oğlum? Tövbe estağfurullah. Neyse. Böyle bölümlerin devamı için like atmayı unutmayalım. Görüşürüz, bay bay. Korkulu Bahçe yarın ikinci bölüm geliyor.